Evet, Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin türbesine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ulus'ta bulunuyor burası. Şöyle haç malzemeleri satıyorlar. Ankara'nın eski evleri. Şurası çarşısı. Türbe ileride.
Melek Hanım da burada.
Annem de burada.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet.
Hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Evet, sizleri bugün Hacı Bayram'a getirdim arkadaşlar. İnşallah severek izle, izlediğiniz bir video olur. olur.
Burada daha çok hac malzemeleri satılıyor. Hacca gidecekler buradan ürünlerini temin ediyor. Hediyelik eşya, hac malzemeleri.
Evet arkadaşlar, Ankara'ya gelip de nereye gezecek derseniz e, Hacı Bayram'a gelin arkadaşlar. Burayı bir ziyaret edin. Burası giriş meydan. Konakları çok güzel. Evet arkadaşlar, burada e, hacca giderken alacağınız malzemeler.
Şu çok güzel ha. Şu. Ne olacak bu? O ne böyle diyor arkadaş?
Evet. Ankara Ulus burası. Ulus'un genel haritası. Ee, şu zoom yaptığım yer Ankara Kalesi. Ankara Kalesi'nin arkasındaki evler. Bak surlar var. Surun arkasında Ankara'nın ilk evleri oluyor. Ondan sonra şurada Ankara Kalesi'nin dediği gibi. Burada Ankara Kalesi'nin önü, yani Ulus Çarşısı oluyor.
Ben de benim arkadaşlar.
Roma sütunları bak. Duvarlar Roma'dan kalma. Şunlar bak hep sütun. Heh.
Evet.
Eski tarihi Roma İmparatorluğu'ndan kalma bunlar. Bizimkiler de gelmiş hemen yanında cami yapmışlar.
Çok güzel.
Evet. Burası da Hacı Bayram Veli Türbesi hemen yanı. Şimdi duamızı edeceğiz. Augustin Tapınağı. Roma İmparatoru Augustin'in tapınağı. Burası.
Evet arkadaşlar.
Burası yabancı anne. Onlar okuyor. Ha.
Evet arkadaşlar. Türbemize geldik şimdi. Evet, türbemizden çıktık şimdi. Evet arkadaşlar.
Çıktık.
Aa, İstanbul'u fethedeceğini Fatih Sultan Mehmet'in babasına söylüyor. Onu fetheden oğlun, oğlu da Fatih olacağını söylemiş. Ya, ne kadar büyük adammış. Bak nasıl görmüş. Hazretleri kıssasıymış. Hacı Bayram Veli Hazretleri bin üç yüz elli iki yılında Ankara'nın Zülfadi köyünden dünyaya gelmiş. Asıl ismi Numan olup babasının adı Ahmet'tir. Küçük yaşından itibaren ilim tahsilinde başlayan Hacı Bayram Veli, fıkıh, tefsir ve hadis gibi dini ilimlerin yanında zamanında fen ilimlerinde de yetişerek Ankara'daki Melike Hatun Medresesi'nde müderris olmuş. Ona bayram adında bir bayram günü kendisine intisilap edip büyük büyük manevi derecelerle elde ettiği Mürşidi Şeyh Hamit Veli Somuncu Baba tarafından verilmiş ismi. Osmanlı Sultanları birinci. Murat Han, Yıldırım Beyazıt Han, Çelebi Mehmet ve ikinci. Murat Han devirlerini idrak edip, idrak eden Hacı Bayram Veli'nin bir müddet Yıldırım Beyazıt'ın sarayında bulunduğu da bilinmektedir. Hamidi Veli ve Somuncu Baba adıyla anılan Şeyhli Haç dönüşünde bir müddet Aksaray'da kalmış. Burada Derende'ye gelmişler. Burada tasavvuf yolunda büyük medetler, methetler kaydetmiş. Şeyh Darende'de kalır, kalırken kendisi Ankara'ya görevlendirilmiş. Ankara'ya gelerek Halvetliliğinin bir kolu olarak Bayramiye tarikatını kuran Hacı Bayram Veli'nin ismi vaaz ve ders tamam duymuşlar böyle. Gel. Yarıda kes.
Evet arkadaşlar. Sizler için Hacı Bayram'a da geldik. Türbemizi ziyaret ettik. Allah'ın izniyle duamızı ettik. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu kalıntı ne kalıntısı ki?
Evet arkadaşlar.
Veda hutbesi ya.
Okuyabilir miyim?
Yok, çok video oynatma. Kapat kaydı. Neyse tamam, veda hutbesi.
Şanlı bayrağımız her yerde.